Çeşme Kalesi, Ege bölgesinde, İzmir iline bağlı Çeşme ilçesinde yer alan tarihi bir kaledir. Osmanlı İmparatorluğu'na ait olan bu kale, hem tarihi hem de stratejik açıdan oldukça önemli bir yere sahiptir. Çeşme Kalesi, ilk olarak 1508 yılında Osmanlı Sultanı II. Beyazıt döneminde bölgedeki korsan faaliyetlerine karşı korunma amacıyla inşa edilmiştir. Ancak kale, bugünkü görünümüne 16. yüzyılın sonlarına doğru 4. Murad'ın hükümetindeki inşa çalışmalarıyla ulaşmıştır. Osmanlılar, kaleyi hem Çeşme Körfezi'nin güvenliğini sağlamak hem de denizden gelebilecek saldırılara karşı savunma yapmak amacıyla güçlendirmiştir. Kalede Osmanlı mimarisinin izlerini görmek mümkündür. Kale içinde bir de cami barındırmaktadır. Ayrıca kalede yer alan surlar, kuleler ve diğer savunma yapıları dönemin askeri mühendislik bilgisiyle inşa edilmiştir. Yapı, taş ve tuğla malzemelerle inşa edilmiştir ve mimari açıdan oldukça sağlam bir yapıdadır. Çeşme Kalesi'nin bulunduğu konum, onun stratejik açıdan önemini belirleyen en temel unsurdur. Kale, Çeşme Yarımadası'nın ucunda, denize oldukça yakın bir mesafededir ve Çeşme Körfezi'ni gözlemleme imkanı sunar. Bu konum, özellikle deniz yolları için oldukça kritik bir noktadır. Kaleden, Körfez'deki gemi hareketliliği izlenebilir. Bu da hem Osmanlı deniz gücünün hem de ticaret yollarının korunmasına olanak sağlamıştır. Ayrıca kale, bölgedeki korsan saldırıları ve düşman donanmasının Çeşme sahillerine yaklaşmasını engellemek amacıyla inşa edilmiştir. Çeşme Kalesi, özellikle Osmanlı İmparatorluğu'nun Akdeniz ve Ege Denizi'ndeki stratejik planlamalarında önemli bir yer tutuyordu. Bu dönemde denizcilik gücü büyük bir öneme sahipti ve Osmanlı İmparatorluğu Ege Denizi'ni güvence altına almayı hedefliyordu. Çeşme Kalesi de bu amaca hizmet önemli noktalardan biriydi. Ayrıca Osmanlı'nın Ege kıyılarındaki deniz seferleri sırasında kalenin savunma kapasitesi, Osmanlı donanmasının güvenliğini sağlamada yardımcı olmuştur. Çeşme Kalesi, 1770'teki Çeşme Deniz Muharebesi'nde de önemli bir rol oynamıştır. Bu muharebe, Osmanlı İmparatorluğu ile Rus İmparatorluğu arasındaki savaşı simgeler ve Ege'deki deniz üstünlüğünü elinde tutan tarafın belirlenmesinde kritik bir noktadır. 1770'teki Rus saldırısına karşı kale, beklenmedik bir şekilde savunmasız kalmış ve Osmanlı donanması, Ruslar tarafından büyük bir mağlubiyet almıştır. Bu muharebe Osmanlı deniz gücünün zayıflığını göstermiş ve kalenin de savunmasız olduğunu ortaya koymuştur. Çeşme'nin Ruslar tarafından ele geçirilmesi, Osmanlı İmparatorluğu'nda büyük bir şok etkisi yaratmış ve kale yeniden güçlendirilme yoluna gitmiştir. Bu olay Osmanlı İmparatorluğu'nun denizcilik stratejilerini gözden geçirmesine neden olmuş, deniz gücünü yeniden inşa etmek için çeşitli reformlara gidilmiştir. Bugün Çeşme Kalesi hem tarihi hem de turistik açıdan önemli bir mekan olarak varlığını sürdürmektedir. Günümüzde Çeşme Kalesi, ziyaretçilerine sadece Osmanlı İmparatorluğu'nun askeri tarihini değil, aynı zamanda bölgenin sosyo-kültürel geçmişini de sunmaktadır.